Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Muertos Multiplier Megaways oynayacağız. Yerimizi aldık. Şöyle gideceğim. Gönder gelsin bakalım. Çarkıfele'ye gireceğiz. Adam gibi bir şey ver lan. 7 ne oğlum ya? 7 yetmez. Getir. Yetmez. O zaten yetmez. Bravo. Güzel gidiyorsun. Devam. Biz bu tepeye bayrağı dikeriz. Gel oğlum. Leon kimden korkmuş bugüne kadar? Yapıştır. Güzel. Gel lan. 13 alan 14'ü de alır. Ay vallahi avuçlarım terledi ha. Tepedeyiz. Ben riski aldım. Gerisi sende. Gerisi sende. Boş gitme. Olur. Boş geçtiğine sayıyorum. Lan boş gitme. Tamam. Ekstra birli olmaz. Şu çarpanları at. Hadi lan Muertos. Zahmet oldu. İyi gitmiyoruz. Güzel oldu bu. Bu güzel oldu. Süper win oldu. Devam, devam. Var da orada. Bravo. Güzel. Mavi. Ulan maviden devam et. Güzel. Güzel.
Bir tane büyük patlatacaksın ya. Muertos. Yapıştır geç. Yapıştır geç ya, bu kadar basit ya. <laughs> Ulan en başa bir kuru kafa atamadın ha. Şimdi gel. Muertos Bey. Şu white'ları boşa harcama. Kuru kafa severim. <coughs> Onlarla olmaz. Bir tane free spin de sen ver lan. Oğlum ben buradan para kaybetmem. Ben seni uyarıyorum. Kaşıma beni. Boş gitme. Bak ya. Gel lan. Beklemeye aldı bizi. Bekleriz. Bravo. Tık. Güzel. Tamam. Bununla çok fazla uğraşmayacağım ya. Alacağımızı aldık. Ne yaptık? 61 bin yaptık mı? Geçtik bile. Hop 62 bin. Yapıştır. 62 bin liramızı alalım kaçalım. Bereket versin. Teşekkür ediyorum arkadaşlar beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.